Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine pis komşuyla uğraşıyoruz burada. Hmm. Arkadaşlar, bu oyunda koşmayı biliyorsanız bana öğretir misiniz? Bu oyunda çok yavaşım ben. Hani bu nasıl bir oyunsa da çok kötü bir oyun. Allah, kamera geldi. Seni kamera öldüreceğim, patlatacağım yüzünü, göreceksin. Yani zıplayınca daha iyi koş diyormuş. Bunu öğrendim. Dark Riddle beni yakalayamazsın. O zaman nefesini harca bana. Ne oldu? Harcayamadım mı bebek Dark Riddle? Git be, Allah seviyorsan git be buradan. Senin camına da bir tokat bir kırardım, görürdün he. Eve girdim mi? Bakayım. Eve girmiş gibi görüyorum herhalde. Eve mi girmiş? Yok abi, eve girmiş. Ben şu elmayı alayım da yüzüne bir atayım, akıllansın. Bir daha da bana artistlik yapmasın. Şunu da alacağım. O zaman görsün gününü. Kim kime oyun, at, oyun oynuyormuş görsün. Hop. İlk önce arkadaşlar gidiyoruz şuradan. Ama sesimizi duyduğun için ben sana biraz fake yapacağım. Hop. Allah'ım aşkına. Ya bu nasıl bir oyun? O, böyle bir oyun görmedim hayatta arkadaşlar. Sakın oyunu oynamayın. Oyun iğrenç. Aa, ben basamağa çıkmadım. Basamağa çıkmadığım için. He, şimdi fake'imizi yaptık. Oradan oraya koşacak ama yanlış bir şey görecek. Allah! Görmedi. Görmedi. Çabuk ben de kapıya giriyorum. Bu şapşik fake'imize inandı. Allah'ım, koş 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 koş. Koş koş, bodrum katına falan girmem gerek benim. Üste çıkarsam beni üste hayatta yakalayamaz. Çünkü bu üste çıkmayı bilmiyor. Heh, şimdi işimiz bitti. Aa, biz pilimiz olmalı gerek. Onu dondurmam gerek. Çünkü dondurmacı Rod gibi yapacağım onu. Allah Allah. Heh, tamam.
Şunu da alayım. Bu da bana gerekliydi. Değil mi? Evet. Şimdi pilimizi alalım. Kırmadı iki. Şuraya balkona atlayalım. Allah'ım, pili niye attım ben? Böyle oyun da kötü ya. Arkadaşlar bu oyunu oynamayın. Bu oyun iğrençmiş. Aa, senin camına da. Levleyi sokacağım camına göreceğine. Camına levle atıyorum. Levle iyi gitti mi? Bu şapşal komşu çabuk. Allah, bizde sarı anahtar yok. Ayvayı yedik oğlum biz. Geliyor. Geliyor. Levleyle keserim gelirsen. Heh, gelmedi. Uuu, pilleri alalım. Şimdi ben seni bir cız yapayım da görsen. Çünkü bu kapı açık değil. Ama açık olsa ayva yemiştik çoktan. Öf, alacağım ben bunu. Pil kendi kendine gidiyor resmen. Ama biz ne eksik yaptık be? Ben bu oyunu oynamayana on iki bin gül geçti resmen. Ne eksik bıraktık ki biz? Burayı eksik bırakmadık mı? Hmm, yok buralarda değil. Burada da işte Yunanistan odası gibi bir şey var. Atlıyorum ya hak. Hop. Allah, kamera gösterdi. Ama neyse, kamera bizi yakalayamaz. Ha ha ha. Şimdi bu silahını alacağım. Açıl kilit. Kilidi açtık arkadaşlar. Şimdi bu silahımızı alıp onu bir cız yapacağım. Şuradaki kabin şeyini de alırsam çok iyi olur arkadaşlar. Zor alacağım kabini herhalde. Almış mıyım? Yok, alamamışım. Hop. Arkadaşlar şimdi ben onun bir dondurayım da aklı başına gelsin. Neredesin lan Dark Riddle? Evine baskın yaptım. Evine baskın yaptım. Al sana pis Dark Riddle. Evini patlatırım he. Bana bir daha da artistlik yapma, bir daha da yakalama. Yoksa evini buza çeviririm he. Ondan sonra da donursun. Ve ayvayı yersin. Sen demek beni kamerayla çektin ha, şimdi ayvayı yedin sen. Çekmeyecektin beni. Duydun mu lan? Senin kafana bir tokadı yapıştıralım. İyi oldu mu şimdi? Seninle anlaşma yapsaydık. Ama sen anlaşmaya uymadın ve çok kötü sinir ettin beni.
Duydun mu? Pis Criddle. Allah! Ayvayı yedik biz. Arkadaşlar ayvayı yedik. Yok, ayvayı yememişiz. Ben bu, bu silahını nereye attım? Buraya. Şimdi bu silahını buldum. Ayvayı yedin. Hep bana artistlik yaptın ha. Şimdi bu evini buza çevireyim mi lan? Söylesene. Demek geliyorsun. Gelirsen ağzına tekmeyi böyle yaparım. Hop. Yukarıya çıkacağım çünkü bu Dark Riddle yukarıya çıkmayı bilmiyor. Burada bir anahtar olacaktı. Al, aldık. Arkadaşlar video uzun sürecek. Ama yapmak zorundayım. Pis Criddle. Criddle mıdır? İsmin nedir? Hiç bilmem he. Criddle falan dinlemem. Yüzüne dondurma yapıştırırım. Hmm. Allah Allah, ne yapacak ya? Şurada şu dolabın üstünde bir şey vardı herhalde. Yokmuş arkadaşlar. Ben böyle bir oyunu hiç bilmiyordum. Yani alalım şu kutuyu. Yok, silah alalım. Tetiğimizi çekelim. Dark Riddle önüme çıkar. Evini buza çevireyim mi la? Neyse çevirmeyeceğim. Zaten ben evini nasıl buz çevireceksem de patlatacaksam da neyse yapalım yapayım. Allah'ım ya. Polis memuru. Sen de gerçek polis memuru olmadığın için sana bunu yapıştıracağım. Pis kötü memur. Hep bizi zaten yakalıyorsunuz zor olunca. Bir daha al. Pis. Hı. Sarı anahtar neredeydi arkadaşlar? Bana söylerseniz eğer oyunu tamamlayacağım. Ne oldu be? Bir ses geldi. Bu ne be? Tılsık mı? Kapının kilidini aç. Açalım. Bir de bana kilidini aç falan diyor. O ne be? Açtık. E şimdi ne oldu? Açtığımızda burada bir tane pil olması gerek. Pilimiz neredeymiş? Pili değiştirdiniz ya çocuk bayramı olduğunda. Böyle bir oyun yazıklar olsun.
Açın lan şu kilidi. Açmıyorsun ha. Ben de burayı açarım. Ee, biz burada kaldık. Bir de pilleri saklıyorlar. Allah Allah. Kapının kilidini aç. Hangi kapının kilidini açayım? Sen nasıl bir oyunsun be? Böyle bir oyuna nasıl bir şey desem bilmem. Dark Riddle. Tetiğimi çektim. Şimdi ayvayı yersin. Tetiğimi çektim ona göre. Hop. Tetiğimizi alalım. Burada bir, bir şey olması gerekti. Ha arkadaşlar. Bu anahtarı boşuna koyma Dark Riddle tabii ki. Bu Dark Riddle'a akılsız değil lütfen. Çünkü her zaman yeri değiştirmiyor anahtarı. O anahtarı bulduk. Şimdi sarı anahtarı alacağız. Ayvayı yedin sen Dark Riddle. Şimdi çabuk gideceğim, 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 gideceğim. Balkondaki hemen şeyi yapacağım. Allah'ım beni gördün ha. Peki benim tetiğim yok muydu Dark Riddle? Dediğim gibi benim tetiğim var. Al sana bakalım. Benim tetiğim yok. Dark Riddle var tabii ki. Böyle de seni dondururum. Bana gelmeye çalışırsan böyle ayvayı yersin. Duydun mu? Riddle. Riddle mısın nesin? Allah buz. Bu ne? Bu ne? Gelirsen seni donduracağım. Bizim de bütün akıllı fikirlerimiz var. Gel lan seni dondurayım da aklın başına gelsin. İşte. İşte böyle yemez fake'leri baba. Baba pro oğlum ben. Ben proyum. İstiyorsan şimdi buraya da gel. Senin kameranın içine geçerim. Gel hadi lan. Hadi gel. Yoksa gel. Adam sen gel hadi. Hadi. Gelemedin mi? Korktun mu bu silem oldu diye. Al sana. Akılsız. Şu kilidi açmak istiyorum. Pis Cradle. Çekil buradan. Cradle falan dinlememe. Zaten pilimi de bitirecek. Böyle hiç bir Cradle görmedim. Sana Cradle diyeceğim çünkü sen akılsız ve beni yakalamayan noobsun. Buradaki tetiğimizi alalım. Şimdi ben biraz böyle Allah Allah. Alınmıyor bu. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Anahtarla işimiz kalmadı, atalım.
Ya Allah'ım ya. Seni de alırken Dark Riddle beni yakalar he. Seni almayacağım o yüzden. Arkadaşlar bu da buradaymış. Ben volkana boşuna çıktım. Açayım kilidi gideyim. Allah'ım ben böyle bir oyun görmedim. Geldiğimiz yere geri döndük ya. Bari şurayı da aç. Şuradaki zile basacağım. Aa. Arkadaşlar videomuz bitti. Beğenmeyi unutmayın. Bana bu oyunu öğretmeyi unutmayın. Sakın yorumlara yazın bu oyun neyse. O zaman çözeceğiz bu oyunu, tamam mı? Şimdi ben tüm malzemeleri atacağım. Her şeyi atacağım be. Bu ne, böyle oyunu hiç görmedim hayatta. Bir de dondurayım. Her şeyi yapacağım. Görüşürüz arkadaşlar.